Evet, bugün konumuz işçinin elden para aldığı zaman veyahut da mahkemelere kazandığı takdirde eksik sigorta primlerini nasıl tamamlayabilirler? Ve bunların hangi cezaları var? Bir de iş yerine iş teftiş kurullarının yaptığı incelemenin usule uygun mu değil mi diye. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar Kanunu aslında yeteri detaylı vardır. Birçok konu orada yazılmış. Ne yazık ki yeteri kadar denetleme ve caydırıcı cezalar olmadan dolayı Türkiye'de halen işsiz çalışan sigortalı ve elden para veren firmalar vardır. Patronlar yüksek vergiden dolayı şikayet ediyorlar. Ancak bu yüksek vergi ve SSK primlerinden şikayet eden patronlar lüks ve zevk sefalarında şatafatlı bir hayat sürdüklerinde ise bunu görmezden geliyorlar. Aslındaki dünyanın birçok yerde %30 civarında işveren vergi ödüyor. İşveren vergi ödemezse devlet nasıl geçinecek? Konumuza gelelim. Diyelim ki işçi bir mahkemeyi kazandı. Mahkemede işçinin yarı elden yarı para, yani parasının yarısı elden veriyor. Paranın diğer kısmında ise fazla prim mesai gösterilmiş veyahut da hiç fazla mesai de yoktur. Ancak dava açılmış, yapılan yargılama sonucunda işçinin gerçek maaşı 10 TL değil 15 TL'dir. Fazla mesainin eksik ödendiğini, primlerin eksik ödendiğini, yani iş yeri primleri gibi veyahut da işverenin birçok hileli yollardan işçinin hakkını tam sosyal sigortaya bildirmediğini, eksik ödediğini ortaya çıkmış ise dava bittiği zaman işçi mahkeme kararını SSK'ya götürüp SSK'ya çok kısa bir dilekçe yazar. Şöyle, ben şu şu tarih arasında şu firmanın şu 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 yerde çalıştım. Esas hakkımı ödemedi. Ben dava açtım. Dava sonunda ekte sunduğum mahkeme kararı ile birçok sigortaların eksik olduğunu, bu usta mahkeme kararıyla birlikte eksik olan sigorta primlerimin yatırmaya, yani gösterilmeyen fazla mesailerine ilişkin primlerimin SSK'ma yansıtmasını ve firma hakkında gerekli iş yapmasını talep ediyorum deyip dilekçe yazması halinde SSK bunu evrak kaydını verip, evrak kaydını verirken dilekçenin bir surette sizin yanında bulunsun veya da orada bir evrak kayıt numarası alın. Bu evrak kayıt numarası mutlaka size bulunsun.
Bunu verdiğiniz zaman da bir arada bir 5-6 ay, bir yıl tekrar bir gidip kontrol edin ve E-Devlet'ten bir bakın bakayım. Sigorta SSK primleri yükselmiş mi, yükselmemiş mi? Eğer ki SSK primleri yükselmemişse tekrar bir gidin müfettişlere görüşün. Neden SSK primlerim eksik gösterilmiş diye, hala neden yapılmamış deyip bunu sorun. Müfettişler incelemeyi bittikten sonrası, yani müfettişler reysen inceleme yapıp eksik sigortalarınızı yatırmayan veyahut da gerçek maaşınızı göstermeyen SSK'da gösterdiği takdirde o zaman siz de İşkur'a tekrar başvuruda bulunun. Ben şu şu tarihte burada çalıştım. İşte şurada bir ödenek aldım. İşsizlik ödeneği, ondan sonra iş görmezlik ödeneği gibi ben eksik ödeme aldım. Gerçek maaşım budur. SSK güncellendi. Eksik verilen kıdem ihbar veya da işsizlik maaşındaki kaynaklanan haklarımın, yani kıdem ihbar derken kıdem ihbardaki primlerinden bahsediyoruz yani. Orada SSK primlerinden bahsediyoruz. Primlerimi tamamlamıştır. Güncelleştim, güncel budur. Eksik verilen iş görmezliğin ödeneğiniz varsa iş görmezlik. Eğer ki siz işsizlik maaşınız varsa işsizlik maaşınız gibi eksikliğiniz ne varsa bunu yazın. Bunu İşkur'da talep edin. İşkur'da sisteme bakar. Eğer güncelleme olmuşsa, eksik ödeme varsa sizler eksik aldığınız işsizlik maaşı ve diğer tüm haklarını geri alacaksınız. Peki siz bunu yapmadığınız zaman ne gibi haklar kaybolur? Bir kere şunu bilmeniz gerekiyor ki eğer işveren size elden para veriyorsa, yol paranızı yemek kuponu olarak vermişse, yol parası yemek kuponu vermişse veyahut da fazla mesainizi göstermemişse, sizler rapor aldığınız zaman emekli olursanız, Allah korusun sakatlık, ölüm hali gibi konularda az maaş almanıza neden oluyor. İşveren burada kendine haksız kazanç sağlıyor ama işçi, devlet burada kaybı oluyor. Bütün arkadaşlara tavsiyem, herkes UYAP vatandaşa girip kesinleşmiş mahkeme kararlarınızın bir suretini çıkartın, gidin sigortaya verin, şikayetlerinizi yapın, eksik primlerinizi tamamlayın. Peki siz bunu tamamlamadığınız zaman ne olur? İşte ileride emekli olduğunuz zaman kafanıza vurursunuz. Bir diğer konuysa bu olayların zaman aşımı mahkeme kararı bittiği tarihte 5 yıldır. 5 yıl sonra sigortasız çalıştıran, eksik primlerim var diyen arkadaş dava açamaz.
Bir diğer husussa, ya bu olaylar oluyor ama ben dava açmadım ve hatta işte çalışıyorum. O zaman alışverişi arayıp ben bu işine çalışıyorum. Bana elden para veriyor. Primlerimi tam yatırmıyor. Müfettişler geliyor. Müfettişler inceleme yapıyor. Eksik görülen hususlarla ilişkin müfettişler o zaman rapor düzenleyip hemen işverene bunu tamamlatıyor. Tabi Türkiye'de şu andaki en büyük sorunsa işçilerin yani müfettişlere yalan söylemesi. Müfettişler geliyor, patronun işte orada müfettişlere yalan söyleyip işte biz elden para almıyoruz, asgari ücretle çalışıyorlar deyip ifade veriyorlar işçiler. Ondan sonrası birkaç gün sonra patronun tekmeyi poposuna vurduğu zamansa yandım anam diyor. Arkadaşlar, gelen müfettişlere lütfen ama lütfen yalan söylemeyin. Neyse onu söyleyin. Çünkü siz orada yalan söylüyorsunuz. İşveren orada sizin hakkınızı çalıyor, çalıyor arkadaşlar. Burada sizin hakkınızı çalıyor. Siz neden hakkınızı alıyorsunuz? İşveren diyorsunuz alın siz bunu yiyin. Ben bunu yiyemeyeceğim. Sen veya çocukların lüks zevk israfı içinde yaşayın. Ben veya çocuklarım sefalet için yaşayalım. Efendim Mehmet abi çok seviyorum, Hasan abi çok seviyorum da tanıdıktı, şudur budur. Arkadaşlar bu tür duygusal konuşmaları bizim bırakmamız gerekiyor. Eğer işveren size karşı bir dürüstse, samimi ise, sizi çok seviyorsa o zaman hakkınızı tam ödeyecek. Paraya geldiği zaman ayrı, dosta geldiği zaman ayrı olayı var ama diyeceksin arkadaş, eğer bu kadar ben seviyorsan, beni ediyorsan o zaman primimi tam göster. Ben emekli olduğum zaman ne yapacağım? Allah korusun iş yerinde öldüm. Eşim, çocuğum ne yapacak? Kim bakacak? Bir diğer konuysa iş yerinde iş kazası olduğu zaman işçiler saklıyor. Sakladıktan sonrası belli bir zaman sonra 3-5 kuruş para verip patron bu olayı kapatıyor. Bu hususta tüm arkadaşlarımıza özellikle ama ricamızdır. Haklarınızı tam arayın. Patronun 3-5 kuruş parasına minnet etmeyin. Bakın birçoğumuz çevremizde çok iyisiniz. 3 gün sonra kapı önüne gelebiliyorsunuz.
Dolayısıyla emeğinize, hakkınıza sahip çıkın. Aslında o emek hakkı senin de değil. O emek hak evde bulunan çocuğundur. O emek hak sana her gün yemek evde hazırlayan eşinin rızkıdır. Eğer siz bunların hakkını koruyamıyorsanız kusura bakmayın. Korkuyorsanız kusura bakmayın. Lütfen ama lütfen haklarınızı arayalım. İşten atarsa atsın. Ne yaparsa yapsın. Öldürecek mi öldürsün. Duygusal konuşmalarla ilgili kendinizi böyle kamuflaj etmeyelim. Haklarımızı gasp, yani birilerine peşkeş çektirmeyelim. Evet, gelelim iş müfettişlerinin konusu. Şikayet ettiniz bir iş yerine, müfettiş geldi, patronla oturdu, çay kahveni içti, gitti. Veyahut da bir iki tane işçinin ifadesini aldı, patronu çağırdı, orada iki tane işçinin ifadesini aldı, gitti. Arkadaşlar böyle durumda yapmanız gereken hemen müfettiş hakkında derhal suç duyurusu bulunmanız gerekiyor. Gidin Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusu bulunun, CİMER'e de mail atın. Şu tarihte şu yerde iş müfettişleri geldi. Önceden işverene haber verip işverene birlikte işlerine gelip işveren seçtiği iki tane adamı bize ifadeni alıp sonrasında çekip gittiler. Burada işveren yanında ifade aldılar. Bağımsız bir yerde ifade almadılar. İşverenle bir olduk deyip tamamen bu şekilde teftiş yaptılar. Teftişin aslında usule göre yapılmadığını, yine Aile ve Çalışma Sosyal Politika Bakanlığı'nın İş Teftiş Rehberlik Başkanlığı'nın yönetmeliği gelince de iş müfettişleri geldiği zaman bütün işçilerin dinleyip ve işverenin olmadığı bir yerde, işverenin seçmediği adamların olması gerekiyor. Bunları suç duyurusu bulunun ki o müfettiş bir daha bunu yapmasın. CİMER'e mail atın. Şu tarihte müfettişe geldi böyle böyle yaptı diye. Eğer ki sizler bu konuda, yani işçiler, gelen müfettişler böyle yaptığı zaman müfettiş diyecek ki bak ben bugün bunu yaparsam bunlar benim peşimde şikayet edecekler, ben ceza alacağım. Çünkü sizler şikayet ettiğiniz zaman savcılığa bu sefer bakanlığın baş müfettişleri devreye giriyor. Baş müfettişler devreye girdiği zaman da o müfettiş hakkında soruşturma açılıyor ve bu sefer baş müfettişler gizli bir şekilde iş yerine gidip denetim yapıyorlar.
Bütün arkadaşlarımızda bir de şu var. Özellikle birçok sektörde, tekstil sektörü daha çok oluyor. Müfettişler geldiği zaman kaçıyorlar. Kaç arkadaşım, cehennemin dibine kadar yolun var. Nereye kaçıyorsun? Kaçmıyorum diyeyim arkadaşım. Gel müfettişe de ki nereye geldim? Gel ben sana söyleyeyim diyeceksin. Müfettişlere bunu söyle. Sen haberli geldin. Kim bu haberi sizdirdi? Bu sizden haberi nasıl haberdar oldun diye. Ben suç duyurusunda bulunacağım diye. Bakın diye işi kamera kayıtlarını koyması talep ediyorum diye. Arayın diye polis gelsin buraya diye. Bak bu arkadaşlar burada arkadaşlar biz 60 kişiyiz deyin. Şu saatte gelin bak hepimiz iş başındayız deyin müfettişlere. Müfettişlere gerekli o zaman tartışın arkadaşlar. Şimdi geliyor müfettiş gidiyor patron böyle istedi. Patron sizin kulağınızı tutup da istediği yere çekiyorsan o zaman kusura bakma ağlamayacaksın arkadaşım. Bugün Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın birçok yerinde eğer işçi bir hak etmişse, elde etmişse veyahut da bugün refah için yaşıyorsa oradaki işçilerin direnişleri ve hatta ağır şikayetleri birçok yerlerde mesela örnekleyeyim Amerika'daki Kadınlar Günü diyor ama Dünya Emekçiler Kadınlar Günü diyor ama Dünya Emekçi Kadınlar Günü nasıl meydana gelmiş? Avrupa'daki ve de başka ülkedeki işçiler direnişleriyle, grevleriyle bu hakları elde ediyorlar. Bu konulardaki şikayetlerimizi dile getirelim. Özellikle sosyal medya gücümüzü kullanalım. Bugün bütün işçiler şunu desin. Ki miktarda olsa olsun siz bize yeteri kadar hak vermediğiniz zaman bizden size oy yok demeniz gerekiyor. Özellikle işsizlik ödeneği konusu ne yazık ki bugün tüm patronlara gidiyor. Doymayan bir patronlar kulübü var bizim. Aç kalan işçiler var. Ama kimse bunu eleştirmiyor. Kendi aramızda dedikodu mahalle konuşuyoruz. Her mecrada bunu dile getirmemiz gerekiyor. İşverenler İşkur adı altında işçi alıyor. 10 gün sonra işten çıkartılıyor. Hiçbir şey ödemiyor. Sigorta bile yok. Bunun kaynağı nerede? İşsizlik maaşı, işsizlik ödeneğinde. Peki işçi işten çıktığı zaman bunun kaderi ise işverenin elinde. İşveren hangi kodu verirse o koda göre işsizlik maaşı alıyor. Öde alabilir, alamaz. Ancak işçi dava açacak ki davada haklı çıktığın zaman bir ay içinde mahkeme kararını İşkur'a götürürse o zaman işsizlik maaşını alıyor.
Olması gereken nedir? İşten çıkan veya çıkartılan her işçi işsizlik maaşını alması lazım. Patronlara peşkeş çekilen işsizlik maaşını işçilerin mutlak suretle karşı çıkması gerekiyor. Sendikalar bu konuda yeteri kadar ne yazık ki sessiz. Yine sendikalar yeteri kadar işçileri bilgilendirmiyor. Bugün Türkiye'de birçok sendika patronla kol koladır. Bunun sorumlusu da yine işçilerdir. İşçiler bu sendikalara üye olmaları gerekiyor. Sosyal medyanın gücünü kullanıp bunları yerden yere vurmanız gerekiyor ve bu sendikalara istifa etmeniz lazım. Eğer ki siz bunlara yeteri kadar tepki göstermediğiniz zaman her zaman sizin sürünmeye mahkum olacaksınız. Evet, konumuzu buradan kapatmak zorundayız. SSK ile ilgili de bir diğer konuysa aslında gündem dışı olarak bir iş yerinde çalışıyorsanız iş yerinde sizin haberiniz olmadan 50 defa girdi çıktı yapmışsa arkadaşlar bunun hiçbir önemi yok. SSK giriş çıkış kodlarının hiçbir önemi yok. Eğer o giriş çıkışlarında sigorta kaybınız varsa Alo 170'e arayın ki benim sigortam eksik yatmış. Aksi takdirde SSK çıkış kodlarının hiçbir önemi yok. Önemli olan siz sadece istifa etmeyin. Başka hiçbir hakkınız kaybolmaz. İstifa eden işçinin hiçbir mazereti olmaz. Kesinlikle işçi istifa etmeyecek. Hakkı nedeniyle iş hakkını her zaman feshedecek. Çok kısa bir satır yazar. Ben İş Kanunu 24. maddesine göre sözleşmemi feshediyorum. İş yerinde birçok hukuksuzluk var değil. Verin işlerine. İşlerine derse ben bunu beğenmiyorum derse birader diye ben senin beğendiğine yönelik iş yapmıyorum ki. Ben istifamı sunuyorum. Bu benim irademdir. İster beğen ister beğenmediniz. Ben senin keyfine göre sen ne diyeceksin bana? Böyle işte özel neden, ailevi neden bunları yazacaksın bana. Diyeceksin ama yalan söylüyorsun bana diyeceksin. Ben böyle bir olay yok diyeceksin. Böyle yapmama haklarımı alamayacağım. Hakkımı gasp etmeye çalışıyorsun. Burada sen hileli yola gidiyorsun. Sizin demeniz gerekiyor. Yani işçi başını kaldırmadıkça, yumruğu masaya vurmadıkça, tabii bu kavgaya dön değil, birlik olmadıkça, işçiler birbirini patron yalakası yaparak, birbirini kuyunu kazarak, laf taşıyarak, patron yalakalık patronun bir tane aferimine çok büyük bir ödülmüş gibi ballandıra ballandıra eğer ki söylüyorsa o zaman birader kusura bakma. Sen bu köleliğe mahkumsun. Patronun yalakası değil, patronların ispiyoncusu, ihbarcısı değil de işçilerin birlik ve beraberliği için ne yaptığınıza bakmanız gerekiyor. İspiyonculuk, laf kestirmek, gambazlamak, birbirini açığa aramak bu kişilik ve karaktersiz insanların işidir. Bunu yapanların kişiliği yok, karakteri yok, düşüncesi yok, iradesi yok bunların. İsmim Abdurrahman Konyar. Bizim diğer tüm videolarımıza ilişkin özellikle özel güvenlik hakları, özel güvenlik işçi hakları YouTube kanalımıza hepinizi bekliyoruz. Sayfalarımıza, sosyal medya hesaplarımıza bizi takip edebilirsiniz. Eğer ki size ricam videolarımızı takip, yani bizim paylaşımlarımızı takip edin. Bizde aldığım bilgi arkadaşlarımızla paylaşalım ki kimse mağdur olmasın, herkes hakkını alsın. Zalimlere karşı iyi bir direniş olsun. Zalim, kan emici patronlar en az da sizin sırtınıza geçmesin. Ben özellikle YouTube kanalınıza arkadaşlar abone olmanızı, bildirim zilinizi açmanızı unutmamanızı rica ediyorum. Herkese huzurlu, mutlu, nice günler diliyorum.